Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tahinli Hindistan cevizli kurabiye tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Hamurumuzu yapmakla başlayalım. bir çay bardağı tahin, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı pudra şekeri ve bir paket vanilya. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Yavaş yavaş un eklemeye başlayalım. İlk olarak iki su bardağı un ekleyelim. Daha sonra bir paket kabartma tozu. Harcımızı yoğurmaya başlayalım. Ununuza göre değişiklik göstereceği için ele yapışmayacak kıvama gelene kadar un eklemeye devam edelim. İsteğe bağlı içine ceviz veya fındık da ekleyebilirsiniz. Toplamda üç üç buçuk su bardağı un ekleyerek hamurunuzu ele yapışmayacak kıvama getirebilirsiniz. Hamurumuza istediğimiz şekli vererek tepsimize dizelim.
yüz yetmiş beş derecede kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyelerimizin üzeri çatlayıp hafif rengi değişince fırından alabiliriz. Fırından çıkardıktan sonra elinize aldığınızda dağılmaması için soğumasını bekleyelim. Soğuduktan sonra servis tabağımıza alabiliriz. Yumuşacık Hindistan cevizli tahinli kurabiyelerimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.